Peki yine çok kısa kısa gidelim. Yasin, Ardan.
Abi Yasin yani iyi bir yarışmacı. Normalde renk de kattı. Ama hani şampiyonluk adayı olarak veya son 4 olarak ben onlardan biraz daha geri görüyorum.
Siz bu arada aranız iyi mi, değil mi Yasin'le?
Yasin herhangi bir problem olmadı. Hani o atmosferde bu zorlu şartlarda tabii ki tartışma olacak. Hani kötü ayrılmadık, iyi ayrıldık. Ama şimdi hani burada idrak ediyoruz. Daha çok böyle görme avantajımız oldu. Yani 4-5 ismin biraz gerisinde performans olarak. Hani gerçekçi olmak lazım. Arkadaşız ama gerçekçi bakmak lazım.
Mert?
Yasin abi en başında da zaten hani Yasin'le hep böyle atışmalarımız olmuştur ama herkeste olduğu gibi Yasin'le de böyle tatlı tatlı olmuştur. Hiçbir zaman böyle kavga ve hırgür niteliği taşımıyordu o atışmalar. Ayrı bir sempatim var Yasin'e. Gidebildiği kadar gitsin istiyorum onu da. Başarılar diliyorum.
Evet, Ersin.
Abicim şimdi Yasin de gerçekten ben daha önce de konuşuyorduk sizin de deyişinizle birlikte. Yani Yasin'in çok bağırmaları gerçekten SMS olarak yani çok yansıyor Yasin'e. O yüzden böyle biraz mütevazi hani böyle ne bileyim hani böyle olgunluk bir şey gösterirse diyaloglar büyük ihtimal Yasin de bu şampiyonluğu zorlar. Benim fikrim bu abi. Ben çünkü Yasin'e de çok söyledim. Çok bağırmalar, çağırmalar hani ve kendini lider gibi görmek değil de hani biraz daha böyle yapıcı bir diyalog olsa şampiyonluğu Yasin de zorlar abi gibime geliyor.
Yunus Emre?
Abi Yasin mental bir düşüş yaşadığını düşünüyorum. Son zamanlarda performansı çok düştü ve açıkçası şov kısmı da bittiğini düşünüyorum artık yarışmanın da yavaş yavaş ona ayrılan sürenin sonuna geldiğimizi düşünüyorum sadece.
<laughs> Peki. Aycan.
Ben Yasin'in daha çok performanstan yerine daha çok kendi karakterini Survivor'ı gösterdiğini düşünüyorum. Performansı da onun da inişli çıkışlı olduğu için ve orada yarışanlardan daha iyiler olduğu için Yasin o kadar çok yani çok fazla gidebileceğini göremiyorum. Ama onun hakkında da hayırlısı olur.
Peki.